Merhaba. Haziran ayında 12 aylık merkezi yönetim bütçe açığı GSYH'ye oranla %4,7'den %4,8'e yükseldi. 2023 sonundan itibaren yılın ilk 6 ayında hazinenin nakit açığının 1 trilyon TL yükseldiğini, buna karşın tahakkuk bazlı merkezi yönetim bütçe açığındaki artışın 750 milyar TL ile daha sınırlı kaldığını hesaplıyoruz. Asgari emekli maaşının arttırılması, çok uluslu şirketlerden asgari kurumlar vergisi, yurt dışı çıkış harcının yükseltilmesi ve kayıt dışı ekonominin önüne geçmeyi amaçlayan maddeleri içeren teklif bu hafta kabul edildi. Vergi paketinin 100 milyar TL üzerinde gelir yaratma kapasitesi bulunsa da bazı maddelerin etkileri 2025 yılında devreye girecek. Sanayi üretimine benzer şekilde hizmet üretim endeksi de yılın ikinci çeyreğinde zayıflıyor. Bu hız kaybının yılın tamamı için reel %3,4'lük yıllık GSYH artışı tahminimizle uyumlu olduğunu değerlendiriyoruz. Merkez Bankası hafta içinde attığı kur korumalı mevduattan çıkışı hızlandırabilecek adımlarla dövizden dönüşümlü KKM'de uygulanabilecek en düşük faiz oranını %40'tan %35'e indirdi. Ayrıca yeni açılacak ya da yenilenecek KKM hesaplarına bankalar tarafından ek getiri adı altında ödeme yapılmaması kararı alındı. Avrupa Merkez Bankası politika faizini beklentilerle uyumlu şekilde sabit tuttu ve önümüzdeki dönemde enflasyona bağlı olarak parasal gevşemenin devam edebileceğini belirtti. Piyasa fiyatlamaları yılın kalanında ECB'nin iki kere daha faiz indirebileceğine işaret ederken hafta içinde Bloomberg'de ECB yetkililerinin bir faiz indirimi de olabileceğini düşündüklerine dair bir haber yer aldı. 13 Temmuz günü Trump'a başarısız bir suikast girişimi düzenlendi. Başkanlık seçimleri için yapılan anketler Trump'ın yarışı önde götürdüğünü ve farkın suikast girişimiyle Trump lehine açıldığını gösteriyor. ABD Başkanı Biden'ın ise adaylıktan çekilmesi için çağrılar artıyor. ABD'de piyasa fiyatlamaları son dönemde Fed'in Eylül ayında ilk faiz indirimini yapacağı yönünde şekilleniyor. Haftaya Merkez Bankası toplantısı Perşembe yerine Salı günü yapılacak. Salı günü Merkez Bankası'nın politika faizini %50'de sabit tutmasını bekliyoruz. Anketler Merkez Bankası'ndan ilk indirimin bu yılın son çeyreğinde gelebileceğini gösteriyor. PPK kararına ek olarak Merkez Bankası'nın derlediği piyasa katılımcıları anketi, TÜİK Tüketici Güven Endeksi, Reel Kesim Güven Endeksi ve kapasite kullanım oranı da takip edilecek. Perşembe ve Cuma günü G20 Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplantısı yapılacak. Bu toplantıya Merkez Bankası Başkanı Karahan da katılacak. Yurt dışında Haziran ayına dair öncü PMI verileriyle ABD'de ikinci çeyrek büyümesinin ilk okuması açıklanacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.